Evet. E, şurada. Evet, e, Sayın Hocam, e, Akkışla ilçemizin yıllarca e, öğretmenliğini, müdürlüğünü, baş öğretmenliğini yapan Ömer Kurtpınar, benim de çok kısa bir dönem öğretmenliğimi, müdürlüğümü yapmıştır, yarım dönem. İlçemizin yaşayan tarih, tarihi, tarihçesi, e, geçmişle ilgili bir kısım bilgiler almak istiyoruz hocam sizden. Müsaadenizle buyurun hocam.
Buyurun. Şimdi e, dedenizi kısmen bilirim.
Dedem Nalbat Mehmet Bozkurt.
Nalbat, ha, Nalbat derlerdi. E, burada e, teşkilatlı nahiye olduğu zaman kaymakamın haricinde, kaymakamlık haricinde diğer daire birimleri vardı.
Evet.
Ve e, dedem o zaman iki katlı olan evi, şimdi sizin oturduğunuz ev, odası adliyeye münasip olduğu için orayı adliyeye verdi ve kendisi alt katta artık e, ahırın bir tarafında oturabilecek bir yerde oraya şey yaptı.
Konak dediğimiz. Evet.
Bir, bunu biliyorum. İkincisi, e,
Lojmanlarla ilgili hocam. Lojmanlarla ilgili diyorum. Suyun getirilmesiyle ilgili.
ha şimdi onu e, öğretmen lojmanları yapılırken muhtar olduğunu sanıyorum. O hatta kireç taşı falan yandı, yaptı falan.
Evet.
Muhtarlığında da bu lojmanlar, öğretmen lojmanları yapıldı. Artı e, içme suyu yoktu. O içme suyunu, bu içme suyunu getirmek için de e, şeyden, dağdan, e, şimdiki sağlık ocağından itibaren gelen yolun kenarından e, suyu getirmeyecek ne var dedi.
Evet.
Buradan dedi purluğu tutarak su kanalında hazırladı.
Evet.
Bu kadar şeyi biliyorum.
Ha, öküzlerle çüt sürer gibi ark yaptılar, getirdiler.
Evet, öyle. Ondan sonra da dağlardan başka içme suyu geldi. Onlar da onlar da bataklık oldu. Bu kadar.
Evet. Biraz önce de bu ilk kamyonu, ilk otobüsle ilgili
Ha, ilk defa şimdi ben beşinci sınıftaydım. Rahmetlik öğretmenimizin yanı içeri girdi. Bir şeyler söyledi ya, biz anlayamadık.
öğretmeniniz kimdi hocam o dönem?
Yahya Turan öğretmenimizdi.
Ha, Yahya hocamız.
Öğretmen dedi ki ya bu dede dedi, diyor ki dedi, otobüs alıyor.
Hmm.
O zaman bana para yardım et diyor dedi. Bunu, bunlara hatırlıyorum.
Hmm.
İlk defa otobüs alanlardan.
Evet, evet.
Sizi kutlarım yani.
Evet. Teşekkür ederiz hocam. Yani gerçekten yaşayan tarih olarak en azından gelecek nesillere ışık tutması açısından geçmişlerimize biz de rahmet diliyoruz. Cümle geçmişlerimize.
Amin. Amin.
Bu bir de, bir de cezaeviyle ilgili bir şey demiştin.
Evet. Şimdi orada da adliye olduğu zaman cezaevi vardı. Orada da şeyde E, Aloların Ahmet denen, şimdi damadımın dedesinin de cezaevi olarak da onun odasını aldılar.
Ali Oler mi demi? Dedesi. Hmm. O dönem e, teşkilatlı nahiye olduğu zaman muhtar e, Nalbat dediğimiz Mehmet Bozkurt onun e, konağı nahiye olarak, nahiye adliye binası olarak bağışlandı, verildi.
He. Ha, şey, adliye binası. Baştan da.
E, e, cezaevi olarak da Ali Oler'in Ahmet dediğimiz damadınız Ercan Bey'in de rahmetlinin evet büyük dedesi.
O, o, orası. Evet. Büyük dedesinin, dedesinin şeyi.
Ercan Bey'e de Allah rahmet etsin diyoruz buradan da.
Evet, Allah rahmet eylesin. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür edeyim.
Oldu.
Sağ olun.
Hayırlı günler.
İftar edin dedenizin yanında.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Geçmişimizle hep iftihar ediyoruz. Bütün geçmişimizle, Akkışlamızla iftihar ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Türk milletiyle iftihar ediyoruz.
Evet.